Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bayağıdır V S atmak istediğim bir arkadaşımla V S attım. Beni birazdan göstereceğim. Şöyle aktif şu anda da Destroyer Türk. Demin altı bin dokuz yüzdü. Hatta yedi bine kadar çıkmıştı ama şimdi düştü. V S attık, şöyle göstereyim. Biraz demin atmıştım da. Bakın şöyle göstereyim. Yenildim bir sıfır ama olsun. Bayağı zevkliydi onunla maç atmak. Şöyle hızlıca göstereceğim. Aslında bayağı bence benden bin beş yüz kupa yüksek olan birine karşı bayağı iyi savundum. Ama yani iyi oynadığını belli etti. Burada bayağı kötü yakalandım. İyi hata çıkmıştım ama o muhafız da kolayca savunuyordu benim eski fıçıyı. Bayağı iyi vurdum burada da. Biraz daha vakit olsaydı belki alabilirdim. İki kulenin canını da azaltmıştım. Bayağı Nova Türkiye, Türkiye'nin en iyi klanı bildiğiniz gibi. Bizim klanımız da altıncı. Bayağı iyi bir rakibe karşı böyle oynamak benim için biraz gurur verici. Bu, bugünlük videom bu kadar. Gelecek videomda görüşürüz. Hoşça kalın.